Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Lost Miner oynayacağız. Bugün yani bir hem hayatta kalma olur hem de şey olur. Bu sefer hardcore olacak. Ki benim bir dünyam var. Onu da uyarıyor zaten. 10, 15 abone olursa göstereceğim. Elmastan eşyalar yaptım. Tabii o zamana kadar ölmezsem. Şimdi ölürsem hayalet olarak izleyeceğim. Zaten oradaki görünen dünya yeni bir hardcore yaparken öldüm direkt. Şöyle bir şey var. Lost Miner Minecraft'tan çok çok daha zor. Kaçacak yerleriniz sınırlı çünkü iki boyutlu. Ve oyunu sadece 3 canlı başlıyorsunuz. Ama tabi seviye atladıkça arkadaşlar daha çok kolaylaşıyor. Ama yerin altına madenlere inersek daha çok zorlaşıyor. Şeytanlar bile çıkıyor. Geldik arkadaşlar. Tam da şanslı bir yere doğduk. Bu bataklık biyomu çok gözükmüyor. Ben bunu, beni yılan ısırırsa burada tedavisini yapabilirim. Çünkü burada bir tane bitki türü var. Ve zehirli yılan var. Zehirli yılan. Evet, şu bitki türü arkadaşlar bakın. Çalı olan var ya. Böyle üstü sarı. Şimdi hardcore olduğu için normalden daha fazla dikkatli olmalıyız. Bu ama kötü bir yanı da var. Bu ormanda çok ağaç bulunmuyor. Ama köye geldik arkadaşlar. Şimdi köye geldiğimizde sakın gülmeyeceksiniz. Çünkü birazcık komikler. Yani bana göre komik değiller ama siz bazı kişiler gülebilir. Ağacımızı kırıyoruz. Yukarı B yapalım. Zaten oyuna başladığınızda size nasıl yapacağınızı gösteriyor. Fidan da geldi. Brezilya ağacı. Öyle bir şey mi vardı ya? Böyle yapıp buradan zaten size gösteriyor. Ama yeni bir tane daha ağaç kırmalıyız. Balta yapmadık. Devam edelim. Kırdım. Şu tavus kuşlarını vurmayın derim. Bakalım. Ha, ortaymış. Köyler böyle tıpkı benim gibi. 60 bu daha pahalı satıyormuş. En ucuz lav kovası en ucuzu arkadaşlar. 50'lerde oluyor. Nedense çok satıyorlar. Abi ben bunu almam. Yukarıda gördüğünüz gibi paramız 0.0. Şimdi ben bir toprak aldım ya. Bir dakika sen gidin, çok tatlısınız.
Kardeşim illa da şöyle yapmalıyım yani. Bu şuradaki gördüğünüz alet maden koyduğunuzda size parayı veriyor. Evet. Artık bir TL'miz var. Oyunda şöyle bir yatak yapma da var. Saman yorganlı yatak yapabiliyorsunuz. Şu saman bloğunu alıyorsunuz arkadaşlar. 3 tane. Eğer birazcık daha like ve abonemiz gelirse arkadaşlar bu oyunda çoklu oyunculu oynayacağız. Hem ama bu sefer gıcık kuzenimle değil tabi. Başka kuzenlerimle oynayacağım. Onlar daha profesyonel. Hatta oynadık ama ben öldüm. O ölmedi. O sadece 4 kişiyiz böyle. Ama 4. kişi gelmiyor. İsimlerini sonra söylerim. Şimdi odunlarla önce yanlış yaptık. Balta yapacaktık kendimize. Böyle köyün yanına yerleşmek de güzel bir şey. Çünkü yani köylüler var. Takas yapma ve daha çok yani böyle uğraşıp alacağına böyle direkt para sadece paranı harcayıp almak daha kolay değil mi yani? <clears throat> Şöyle bir şey var. Hardcore'da öldüğümüzde iskeletimiz çıkıyor. Ama bu da yürüyen iskelet değil, yerde yatan iskelet. Böyle 3 kişi oynarız ya da 4 kişi ya da 2 kişi. Biz hatta yaratıcı arkadaşlar <clears throat> şey yaptık, ev yapmıştık. İlk madenimizi alıyoruz arkadaşlar. İlk madenimiz kömür olur. Her zamanki gibi görev açıldı. <clears throat> Oyunu böyle ejderha keserek ya da başka bir boss gibi öldürmek de bitmiyor arkadaşlar. Göstereceğim, bir güvenli bölgeye gidelim de ölmeyelim. Şöyle şuradan bakıyorsunuz. %6'sını tamamlamışım. Bir sürü görev var. Ben oyunun şu an %41'ini tamamlamıştım en son diğer hardcore'umda. Burada da crafting nasıl şeyler yapılır diye herhangi birisine dokunuyorsunuz. Şöyle falan filan. Öyle. Madeniniz bu arada ne kadar değerliyse o kadar para veriyor. Evet, taş devrine geçeceğiz birazdan arkadaşlar. Şansımıza da reklam getirmedi. Ama ilk boss'umuzda savaşacağız. Boss değil de yaratıkla. Seviye, gördüğünüz gibi seviye 1'iz. Aa, beni öldürüyor.
Tamam, tamam, tamam. Öldürdük. Görevimiz açıldı. Bakın seviye daha atlamak üzereyiz. 4 seviye geldiğimizde şuradaki canımız var ya, artıyor. İşte bu yüzden oyunda aslında sonlarda ölüm tehlikesi gerekirken bu oyunda sonlarda ölüm tehlikesi azalıyor. Canın artıyor. Evet. Mantarımızdan yiyelim. Bu mantarlar zehirli değil arkadaşlar. Derken zehirleniyormuşum. <laughs> Şimdi fırın yaptık. Evet. Nedeni sorarsanız maden aldığımızda eriteceğiz. Ya da acıktığımızda yemek yapacağız. Maden savaşmamıza ve oyunun bitirmesine yardım ederken yemek de hayatta kalmamıza özellikle hardcore'da iyi işe yarıyor. <coughs> Bak üstünde ünlem işareti var. Birazcık hastayım. 11 slime'ı 30 veriyor ama 11 fazla gibi ya. Biz daha bir gelişelim. Şimdi evet taştan taş devrine geçeceğiz. Brezilya odunlarından kırmızı renk yapıp dekorasyonlarımızı boyayabiliyoruz. Şimdi öyle değil de şöyle yapacaktık. Kılıç yaptık. Tamam, yeterli değil çünkü. Arkadaşlar. İkinci bölümde kendimize ev yapacağız. Ama yine 5 gündür video çekemeyeceğim. Ya benim telefonum niye kasıyor ya? Bu kadar da abartma. 5-6 tane oyun var. Yani köylerde de böyle çok maden. Olursun umarım. Oldu. Oh oldu. Şimdi ne zamana geçme vakti geldi biliyor musunuz? Bakır. Bu arada gördüğünüz bu ağaçların hepsi gerçek hayatta var, araştırdım. En sevdiğim ormanı sorarsınız. Şimdi bunu söylemem. Ama neden seviyorsunuz derseniz köy. Bu orman değil. Ya ağaç, bitki o çok az var. Köyler bu samanları kendileri emek vererek dikti ve biz de onu... Allah. O işte bu köylüleri severim. 5 TL'ni veriyor. Sen şöyle gir. Ne yaptım ki? Ne yaptım?
Ne yaptım ben? Bu köyü terk etmek zorundayız arkadaşlar. Bu tavus kuşlarıyla erkenden savaşırsanız ölüm tehlikesine girersiniz. Önce bir kendinize birazcık geliştirin. Neyse, biz bakır bulacak mıyız? Bakır genellikle böyle, bak bizi hala öldürmeye çalışıyor. Biz yatağımızı yapsak da hiçbir işe yaramayacak. Sadece geceyi geçirmek istiyorum. O yüzden fırınımız yavaş yapacak. Parkur, bu böyle şeylerde koşmalıyız. Bu köyü terk ediyoruz arkadaşlar. Kendimize ev yapacağız. Böyle şeyler gelebiliyor. Galiba video çektiğim için bir reklam gelmiyor. Bilmiyorum, gelirdi. Biz bu arada dünyada değiliz de, yani dünyadayız da adanın içindeyiz. Ada yani. Ya bunun küçük bir göl işte bu arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Umarım hardcore'un sonu gelmez. İlk oynadıklarımda ölüyordum arkadaşlar. Böyle hayır %25 ilerleyebiliyordum en fazla. Şimdi oyunun yarısını yaptım. Şu görevlerin hepsini bitirirsek oyunu tamamlamış oluruz. Ki yeni görevler de geldi. Böyle teknolojik şeyler yeni geldi. İlk oynadığımda bu kadar şey yoktu. Daha tavus kuşları bile yoktu. Keşke hala da olmasalardı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bunu da dikelim. Neden diktiğimi bilmiyorum. Görüşürüz.